Konuşmasını yapmak üzere Bağımsız Mali Müşavirler Grup Başkanı ve TÜRMOB üyesi Sayın Turgay Kanarya'yı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın basın, değerli UYUMSOF yetkilileri, değerli meslektaşlarım, değerli kurul arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi demin arkadaşım da söyledi. Bazı hukuksal davalar hakikaten Türkiye'de çok uzun sürüyor. Sonucu ne olursa olsun hukukta hakkımızı aramak ben bir yönetici olarak benim görevim. Yanlış gördüğüm her şeye dava açarım. Varsa bunun dışında bir şey lütfen söyleyin. Hukuk herkese lazım. Gerçekçi olalım. Hukuksuz bir şeyler yapıyorsanız mutlaka bir gün bedel ödersiniz. Maalesef benim bulduğum kurumda hukuka aykırı bir sürü düzenleme yapılmış. Maliye Bakanlığı da bu konuda bilgilendirdiğimiz halde Maliye Bakanı neresinden bakarsanız bakın aynı dengede çalışıyorlar. Hiç anlaşma durumları, hani diyorlar ya anlaşamıyoruz mu? Yok. Sizin yararınıza şeyler konusunda anlaşamıyorlar. Doğru. Ama kendi hatalarıyla ilgili yapılan çalışma çok iyi anlaşıyorlar. Gördüğünüz gibi her şeyi tıkır tıkır yolunda gidiyor. Hiçbir problem yok. Ben bunların içindeydim. Mahkemeye verdim, kazandım. Uygulamada bir sürü aksaklıklar var. Maalesef yerine getirmiyorlar. Sürgen'de hatalarını mahkeme kararıyla kesinleşti. Arkadaşlarımız iki yüz on beş bin lira para ödediler. Geriye dönük huzur haklarını ödediler. Kabul. Peki Tesmer'de aynı hatayı yaptılar. Geriye dönük ödediler mi? Hayır. Çünkü rakam çok büyük. Çünkü geriye dönük baktığınız zaman on yıl. Ödeyecekler. Ben bunun o meslektaşlarımın haklarını sonuna kadar savunacağım. O kurulları kurarken Maliye Bakanlığı izni almadan kendi kafalarına göre kurulları artırmak, kurmak kimsenin haddine değil. Bana diyorlar sen maliyenin vesayetine karşı değil misin? Ben maliyenin her şeyine karşıyım. Bakan dahil. Ben karşıyım. Maliye Bakanlığı bana hiçbir yararı yok arkadaşlar. Meslektaş lehine on yılda bir şey yaptığını söyleyeyim. Hep aleyhimize ya. Ya şu kadarcık da hakkımız yok mu ya? Sadri Alışık'ın dediği gibi rahmetli oldu. Filminde vardır çok jenerinde. Ya gene mi gol değil diyor ya. Ya hep mi biz gol yiyeceğiz ya? Hiçbir yerinden tutar tarafı yok. Bürokratlar devamlı çıkarıyor. Her gün, her gün bir mesele. Ve ondan sonra biz bunu sizden istemiyoruz ki. Mükelleften istiyoruz. Dalga mı geçiyorsunuz siz? Hangi mükellef bunlarla ilgileniyor? Enflasyon muhasebesinde anamızdan süt burnumuzdan geldi.
Bana açık şu kadar söyleyin ya. Mükellefin en son haberi oldu. Canı yandı çünkü. Dedi bu ne vergi ya? Evet, dünyada böyle bir vergi yok. Yani enflasyon vergisi diye bir vergi yok. Biz bir simülasyon yaptık. Götürdük. Sayın Bakanlık yetkililerinin akıllarında bir, bir tuhaflık var. Biz de yaptık diyor. Kesin otuz üç milyon liradan aşağı olmak üzere, milyardan aşağı olmamak üzere tahsilat yapacağız diyor. Ne oldu? sekiz milyona, sekiz milyarda kaldılar. Sonra kaldırdılar. Oyunu maç bitmeden hani oyunu bozdular. Bu kabul edilir bir şey değil. Hatalarından döndüler. Sizce döndüler mi? elli milyon neye göre elli milyon? Niye? Niye o yüksekteki firmaları Nisan'a kadar ertelediler? Can buldular bunlar. Ama küçük esnaf, ayakta durmakta zorluk çekenleri aşağı ya bize ne dediler. Ha, mantık bu. Şu anda vergi dairesinden birçok mükellefimiz haciz geliyor. Gidin vergi dairesi müdürüne konuşun. Müdüre hiçbir hak tanımıyorlar. Direkt emir şu, bakanın kendisinden. Haciz edin. Aracı varsa satın. Evi varsa satın, parayı tahsil edin. Taksit yapmayın. Ya bu ne vicdansızlıktır ya. Mükellefleri bitirmeye çalışıyorsanız bravo. Mükellefler zor duruyor ayakta. Ekonomik şartlar kötü. Ama Maliye Bakanlığı evet ben paramı almak istiyorum diyorsanız tamam, almanıza engel yok. Ama çıkıp da ertelediklerinizi Haziran ayında bir af çıkarırsanız ne olacak? Evini sattığınız o mükellefin hakkını kim savunacak? Biz mi? Bizim savunacak halimiz yok. Biz kendi işimizi bile zor yapıyoruz. Kendi bürolarımızı bile ayakta zor tutuyoruz. Maliye Bakanlığı'nın bize verdiği hiçbir şey yok. Ben bakanlık yetkililerine şunu söylüyorum. Diyorum arkadaşlar, dünyanın hiçbir ülkesinde üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı yasa gereği meslek ruhsatını almış kişilere tanınan haklar vardır. Kurumlarında çalışanlar dahi eğer muhasebe evrağını eline alıyorsa mutlaka o ülkeden mutlaka bir sertifikasyon almıştır. Çok nadir ülkeler de var bizim şu anda yaşadığımız. Kurumlarda çalışan bir sürü muhasebede çalışanlar var. Hiçbirinde belge yok. Bir tek kurum hariç. Ben buradan E P D K yöneticilerini saygıyla selamlıyorum. Gerçek anlamda gerçek bir kurumlar. Çünkü muhasebe bölümünde çalışanlar ve yeminlilerin hepsi üç bin beş yüz altmış sekize göre belge almış kişiler. Ne kadar güzel bir şey. Yani avukatların nasıl A Ş'lere uyguladıkları bir barem var ya, onun gibi. Arkadaşlar biz de bunların üzerine gitmek zorundayız. Gitmek. Öneriyorum yönetimde, e yaparız. Ama şu ana kadar hiçbir şey yapılmadı. Ben E P D K'ya plaket verilmesinden yanayım.
Gerçek bu. Aksar'a gidin, en yakın firması. Hepsi mali müşavir, yeminlisi. İçeri giremiyorlar üç bin beş yüz altmış sekizden aşağı. Eleman diye bir kavram bile yok orada. O yüzden sıkıntılarımız gittikçe büyüyor. Bu büyümenin altı yıl sonraki halini şöyle bakıyorum. Bakanlık yetkisi arkadaşım bana şöyle dedi. altı yıl sonra hepiniz danışmansınız. Unutun dedi defteri. Doğru. Şu an defter bitti. O kayıtlarınız da bitecek. Bakın entegratör nerede? Heh, Sena Hanım burada. Özür dilerim. Belgeler entegre edildiği takdirde defter, kayıt bitti. Siz sadece oradaki denetimini yapacaksınız. O kadar. Hatta üç yüz elli dokuz bile ortadan kalkacak. Defterlerinizi artık istemeyecekler. Hatta bazı arkadaşlar e-defter beyan sisteminden zaten alıyorum, getirmene gerek yok diyorlar şu anda. Bitti bu iş. Bitti ama üç yüz, ben size şu kadar kötü, daha kötü bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki yıl yapay zeka yüklenmiş. Hepinize cezalar üçüncü aydan sonra yağmaya başlar. altmış beş bin lira. Hedef biziz ya. İlan tahtasında biz varız. Böyle duruyoruz orada. Herkes yiyecek mi? Evet. Bakın hemen karşınızda Bakırköy'de bir arkadaşım. iki bin yirmi bir ya da yirmi yılının denetimi yapılıyor. Hiçbir şey bulunmuyor. Sadece tek düze hesap sisteminde senetler hesabı üç yüz bin lira sene sonunda atmayı unutmuş. kırk dört bin lira ceza. Mesleki özeni göstermemekten dolayı da İSMO'ya cezaya sevk ettiler arkadaşımızı. Şimdi bu neresinden bakarsak bakın kırk dört bine mi yansın? Şu anda altmış beş oldu. Yoksa ceza yediğine mi yansın? Arkadaşlar gerçekten ben akıl tutulması yaşıyorum. İstanbul odamızda arkadaşlarımızdan da gerçekten ricam şu. Arkadaşlarımızı bu konuda korumaya almak zorundayız. Başka çaremiz yok. Hiç kimse dört dörtlük muhasebe de yapsanız hata yapabilirsiniz. Hata herkes yapabilir. Bu normal. Vergi kaybı var mı? Yok. iki bin yirmi ikiden beri vergi kaybı olmasa da rapor düzenliyor. Sorumluluk sizlere. Birçok arkadaşım diyor ki sessiz kalıyor. Birbirlerine konuşmuyorlar. Bilgi vermiyorlar. Ama gelen rapor sayısı belli. Yaklaşık yıllık üç bin. Bürocu bunlar. Bakarsam her beş kişiden bir kişi. Minimum sayıyı söyledim. Şimdi Taner oradan hop oturup kalkıyor. Biliyorum ben üç bin üstünde olduğunu. Her beş arkadaşımdan biri mutlaka dosya geliyor ona. Gel sorumluluk yazdım. Müfettiş otomatik olarak yazıyor. E arkadaşların hepsi gidiyor. Ha, birçoğunu ceza alıp almaması çok da umurunuzda olmayabilir. Ama bir gün Sarı Öküz hikayesini biliyorsunuzdur. Mutlaka sırada size de gelir. Birbirimizi kollamak zorundayız. Ben bakanlık yetkililerinin bunu bilinçli olarak yaptığına inanıyorum. Bilinçli yapıyorlar.
Çünkü bunun altında yatan sebep farklı olduğuna inanıyorum. Bu meslek örgütü bıktırılmak isteniyorsa hakikaten bıktık. Birçok arkadaşımın yanına gidiyorum. Mesleği bırakacağım türküsü bu ara çok fazla söyleniyor. Herkes bırakacağım diyor. Hani bilmiyorum neresinden bakayım. Bakanlığa gidiyorum. Gelir Dairesi'nde başkan yardımcılarının hepsi diyor ki çok iyi olacak durumunuz. Nasıl olacak anlamadım ki. Parasal durum. Herkes şimdi defter önümüzdeki yıl kaç liraya bakacağız? Artışımız ne olacak? Biz yüzde yüz yirmi beş istedik. Yüzde yüz yirmi beş. Yüzde elli Sayın Bakan Yardımcısı bastırıyormuş. Yüzde elli artsın diye. Bakanlığın yüzde otuz civarında artış yapma durumu var. Yüzde otuz kimi kurtarır ya? Lanet olsun. Al senin o ücret tarifesi senin olsun ya. Gerçekten yani bu kadar insanların sabrını zorlamayın. Artık aldığımız karar da nettir. Ücret tarifesini artık Maliye Bakanlığı'nınki değil, bizim kendi çıkardığımız tarifeye göre yapmalıyız. Yoksa bu ülkede muhasebe sistemi tamamen çökmek üzere. Yapacak adam bulamayacaklar. Geldiğimiz nokta bu. Bunun siyasetini yapmak çok da cazip değil. Kimseye bir şey kazandırmaz. Çok zordayız. Çok zordayız. Bağımlı arkadaşları da bu konuda uyarıyorum. Yarın onlara da mutlaka dokunacakmış. Eğer bu sertifika, üç bin beş yüz altmışa göre aldığımız sertifikasyon hiçbir işe yaramaz pozisyona gelirse önce onlar, sonra bürocu arkadaşlarımın emin olun canı çok yanacak. Bir de bu defter, ben e-defter pozisyonuna biraz sonra Sayın Hocam da söyleyecek. Ben e-defterin neden Gelir Dairesi Başkanlığı niye ya biz bunu aylık üç aylık veriyoruz? Eskiden defterlerimizi ne yapardık? En son Mayıs ayında, Haziran ayında kapanışını yapar, bitirirdik. Doğru mu? Yanlış yok. Şimdi aylık üç aylık. Niye? Bilen var mı içinizde? Ön taraf hariç. Ön taraf hariç. Ha pardon, sen arkaya geçmişsin vay. Tabii beni dinlediğin için ondan. Arkadaşlar iki sebepten. Bir, bankalar ihtiyacı var. Sayın Bakan finansçı olduğu için bankalar onaylı nüshalar, çünkü çoğunu mahkemeye gönderiyorlar ya. Onaylı nüshalar olmadığından dolayı da bunları mahkeme bilirkişi şu bu derken altı yedi sene sürüyor. Ama şimdi hepiniz veriyorsunuz. Aslanlar gibi orada mizan hazır, onaylı. Size ihtiyacı bile yok. İtiraz etme hakkınız o da yok. Çünkü beyan ettiniz. Sırf bundan biliyor musunuz? Bir de yeminli arkadaşlarımızın tam tasdikte işte görmek bilmem ne hikayesinden. Bu iki şeyden dolayı bunların bu zahmeti çekiyoruz. Ama önümüzdeki yıl ne yapacaklar? Ben merak ediyorum. Defter beyan sistemi bakın yani en iyi şartlarda bile çökecek.
Yaklaşık sekiz yüz bin mükellef daha bindi. Ya buna biraz akıl tutulması yaşıyorum. Ya iki milyona gelmiş şimdi. iki milyona geldi mi o işletme sınırı, bilançoya geçme? Yaklaşık. iki milyon para mı ya bir esnaf için? Küçücük bakkallar bile artık bilançoya geçecek. Onun cari hesabından ne olur ya? Yapmayın ya. Almanya'da, Avrupa ülkeleri bir örnek alın. Bunun bir rayici var. on milyon yapın, rahatlatın sistemi. Sistem şu anda çökecek. Yani çökmesi gerekiyor mu? Ya çöksün ya. Gerçekten çöksün. Soruyorum, yapabilecek pozisyonunuz var mı bakanlığa? Yok. Yavaş yavaş verirseniz sorun yok. Ha, yavaş yavaş verirsiniz. Bakın bir de böyle, yavaş yavaş verirsiniz diyor. Sena Hanım doğru mudur? Yavaş yavaş vermek diye bir tabir var mı bilgisayarda? Yok. Teşekkür ederim. O zaman yapmamız gereken ne? Bana kalırsa yirmi beş yirmi altısına kadar bekleyelim. Hepimiz birlikte verelim. Çöksün sistem. Her son bir başlangıçtır ya. Bu nasıl bir devlet anlayışı? Bu kadar kötü olabilir mi? E, Sayın Bakan'ı gerçekten kutluyorum. Kendisi artık arkadaşlardan e, haksız rekabeti önledi, biliyor musunuz? Kimse defter almıyor. Kimse almıyor. Ben almam diyor. Eskiden bu devirde var ya, şimdi bana o kadar çok şikayet gelirdi ki odaya da. Hiçbir şikayet yok. Kimse defter almıyor. Ha, alan birileri var. O mükellef çoğu falan var. yedi yüz bine yakın defter alıyor. yüzde elli fiyatla. Sizler alamıyorsunuz, onlar alıyorlar.
Buradan bu konuda bir tepki gelmedi ki hocam.
Ee, şahsım adına yönetim kuruluna ben öneride bulundum.
Her şeyin bir zamanı var.
Önerimi maalesef yönetim kurulu şu ana kadar gündeme bile almadı. Tek başıma bir yere kadar.
Ortak olabilirler mi?
Maalesef. Efendim?
Yönetim kurulundan birileri. Mükellef Co'ya.
Vallahi mükellef çoğu da bilemiyorum kimler var ama onu üretenin kimler olduğunun cezasının karşıma çıktı.
Hani biri sanki
Kurullarda görev yapmış bir arkadaşım.
yani.
Maalesef. Yani bu iş öyle ufak tefek değil. Arkasında bak gerçekten parayı çok seven arkadaşlarımız var. Tanıdığınız yüzler. Tanıdığınız yüzler geliyor. Neyin savaşını veriyoruz? yedi yüz bin defter ne demek biliyor musunuz? Çok büyük bir sayı. Ve yarı fiyatına. İnternette açın bakın. Yazın ya, çok çok değil. Hem de o Vico denen şeyler var ya, motosikletlerle evrak topluyorlar. Ona da yüzde veriyorlar.
Aynen.
Sistem çok iyi çalışıyor. Lahmacun salonu gibi. Şıkır şıkır gidiyor. Onun defterini tutan arkadaşlarımızın hepsi disiplin kuruluna gidiyor. Doğru. Onlar mesleği bırakmalı. Onlarla uğraşmak zorundayız. Sizin hakkınızı korumak adına. Böyle muhasebe, böyle serbest meslek ruhu olamaz. Evet arkadaşlar, ben kotayı savunan bir arkadaşınızım hala. Maliye Bakanlığı'nın sizin arkanızda durabilmesi için. Bakanlık bu konuda istekli. Fakat büyük firmalar, isimlerini burada söylemek istemiyorum.
Yönetim kurulunda bile kabul etmediler kotayı. Yok zamanı indeksli olsun. Geçen gün ona bile evet dedik ya. Bir önce olsun. Yok. Gene bakanlıkta yok. Bakanlık bu konuda elverişli bir tutum sağlıyor. Bir kişi altmış beş defter arkadaşlar. Ben hesapladım. altmış beşten yukarı bir tane daha mali müşavir alması normal değil mi? Normal değil diyen arkadaşımız varsa ben meslek ruhsatımı iade ediyorum. Bir kişiye altmış beş tane defter. Fazla değil mi? Tabii ki en fazla otuz tane olduğunu ben de biliyorum. Ama sistem, kota şu anda altmış beş. Maliye Bakanlığı'nın sınırı. Evet, bazı arkadaşlarım yanına stajyerler çalıştırıyor, şunu çalıştırıyor. Kusura bakmayın. Meslek mensubu çalıştıracaksınız. Dışarıda kimseyi bırakmayacaksınız. Bir sistem gelmeli. En kötü sistem sistemsizlik. Şu anda sistem yok. Kim ne yaparsa yapsın yanına kar kalıyor. Şikayet edin, hiçbir şey çıkmıyor. Böyle bir sistem olamaz. Bu sistemin bir yerinden başlayacağız. Kota gelmeli. Kota gelmeli. Buna göre de gitmeliyiz. Bir de şimdi arkadaşlarımızın bazıları kahvaltı salonuna gitti dedim Taner dedi. Evet, gidi. Oraya gittiğiniz zaman tek bir türkü dinliyorsunuz. Biz beşe dörde karşıyız. Beşe dörde karşıyız. Ya diyen kişiye bakıyorum. Bir de kendime bakıyorum. Ayna misali. Ya Allah'tan ya sabır çekiyorum sonra. Arkadaşım şu anda TÜRMOB'u beş tane yeminli yönetiyor. Seçen kendileri, söyleyen kendileri. Akıl sağlığım yerinde benim. Birilerinin değil herhalde. Sizin aklınızla oynuyorlar. Beş yeminli yönetiyor TÜRMOB'u. Üç S M M dışarıdayız, bir tanesi yeminli sayılır. Ruhsat elinde. İstediği zaman alır. Sorun var mı? Yok. Şimdi ben yeminliği kaldıralım. beşe dört, beşe dört tabii ki adaletli bir sistem değil. Doğru değil. Anayasal hakkımız doğru değil. Ama birileri dava açıp sonra davanın arkasını takip etmeyince kilitlendi dava Anayasa Mahkemesi'ne bir daha on yıl sonra açabiliyorsunuz. O sürede iki bin yirmi altıda bitiyor. Tabii ki dava açacağız. Yeminler bizim derdimizden anlamıyor arkadaşlar ya. Ciddi anlamıyorlar. Ben onları kötülemiyorum. Kesin. Onlar da bizim mesleğimiz uzmanlık dalı. Birçok arkadaşımız yeminli olmasında engel yok. Olsunlar. Keşke bizim kökende. Bakın yeminler çalıştay yaptık Maliye Bakanlığı'na. Önerisi şu. Bizim yeminli arkadaşlar bizim yönetim kuruluna getirmediler. Biz çalıştayda önümüzde bulduk. Bir baktık. Ah, birinci isteğimiz nedir? Nedir? Söyleyeyim mi? Şoka gireceksiniz. Şimdi şok şu. Geçici vergi dönemlerinde Bağkur primlerinin düşmesini istiyoruz. İsteyen var mı içinizde?
Bu ne alaka diyorsun? Ya bize geçici vergide bize vergi çıkmaz ki. Tam tersi çıksa çıksa angarya çıkar. Çünkü arkadaşlarımız onu girdiği takdirde kesin YEKSİS sistemi size olumsuz görüş verecek. Net. Diyecek ki başarısız. Hayda makbuzları yükle. Olumlu hale geçsin diye. Ya arkadaşım eğer ki gerçekten geçici vergi çıkıyorsa demek ki arkadaşım sen çok kazanmışsın. Helal hoş olsun ver ya. Ama yüzde doksan dokuz çıkmaz. Çıkmaz. İstediğimiz bu. Maliye Bakanlığı inşallah bunu değerlendireceğiz. Allah'tan değerlendirmesin. Bir angaryamız daha olacak. Kep istiyoruz. Ben anahtarlıkları gördüm geçen gün. Sinan neredesin? Arkada. Heh. Anahtarlıkları takmış, üstüne numara koymuş E-Defter'le ilgili. Arkadaşım benim e-imzam var ya. Bizim imzamızla bunu halledelim dedik ya. Kepe ne gerek var? Kep postacılık ya. Ben yirmi beş sene önce, otuz sene önce Mercan'a giderdim. O sistem. Birçok kep çalışıyor mu firmaların? Çalışan yüzde doksan dokuzu unutmuşsunuzdur bile ya. Bir de onunla uğraşacağız. Bir angarya daha. Yapmayın. Böyle istek olmaz. Benim can alıcı isteklerim var. Bizim mutlaka mutlaka üç bin beş yüz altmış sekizi geliştirmemiz lazım. Önerdik. Gelin şu üç bin beş yüz altmış sekizi geliştirelim diye. Gelin saçma sapan şeyleri ortadan kaldıralım. Neymiş şöyle reklam yasağı diyorsunuz. Yok kendi mükellefine verecekmişsin bilmem ne şudur budur. Bunlar saçma sapan. Kaldıralım. Aradan geçti iki yıl. Bir toplantı bile yapılmadı. Şimdi e işte, dostlar alışverişte görsün. Seçime yaklaşınca komisyonlar kuralım demeye başladılar. Bitti. Bitti. Anlamsız. Evet. Birçok şeyi söyleyebilirim size ama tek bir şey söyleyeyim. Uzmanlık dallarımızı biz belirleyip doktorlar ve avukatlarda olduğu gibi ayrışmadığımız sürece bu karmaşa devam eder. Karmaşa kimin işine yarar? Büyüklerin. Küçüğün yaramaz. Sizlere yaramaz. Sizlerin mutlaka bir uzmanlık dalınız olması lazım. Bakın doktorların var. Uzmanlık TUS'la veriyorlar. Avukatların yok. Ama bana mesela arkadaşlarım bazıları ben boşanacağım diyor. Avukat tanıdığım var mı? Avukat arıyorum. Ben abi ağır cezacıyım diyor. Ben diyor icracıyım diyor. Ben diyor vergiciyim diyen avukatlar var. Bak zorunluluk yok ama yapmıyorlar. Bizde ise maalesef her şeyi yapıyoruz. Ama hepinizin gerçekten uzmanlık alanı var. Başarılı olduğunuz bir alan var. Bu uzmanlık alanlarını bir an önce hayata geçirmek zorundayız. Toplam altmış yedi tane uzmanlık dalımız var. Bir an önce geçmeli, yoksa kendi haline bırakıyoruz. Böyle Allah'ım ya Rabbim hiç kimsenin ne yaptığını bile anlayamadığımız sistem ortadan gidiyor. Sizlerden iki bin yirmi dört yılı bitiyor. Hepinizin yeni yılını şimdiden kutlarım. iki bin yirmi beşin daha güzel günler getirmesini, daha güzel şeyler görmek isterim.
Ve sizlerle birlikte daha güzel günlerin arayışı içindeyim. Neler olabilir diye baktığım zaman İnşallah meslektaşlarımın yeni iş alanları yaratacak, özellikle ben Adalet Bakanlığı'ndan bekliyorum. Gerçi bekliyorum ama en son uzlaştırıcılık elimizden alındı. Ses çıkarıldı mı? Yok, zaten bizim layık değildik biz ona. Bizi ilgilendirmiyor diyorlar dedi arkadaşlar. Niye ilgilendirmiyor? Avukatlar arabuluculukta aile sağlığı uzmanlığını aldılar, biliyor musunuz? Hemen şurada Yeni Yüzyıl'da dersini alıyorlar. Bakın, iki meslek var dünyada. Çok farklı, iki uç. İkimiz de hukukun bir dalıyız. Ama biz çözümcüyüz. Avukatlar ise soruncu. Avukat sorundan para kazanır, biz çözümüz. Biz çözemiyorsak zaten sorun olmuştur. Aile sağlığı işi psikologların, aile sağlıklarının uzmanıdır, uzmanlık dalı. Avukatın işi değil. Ama maalesef avukatlar o, iş, o alanı da aldılar. Bize, biz sadece emin olun şirketlerde değil, işçilerle ilgili olan anlaşma bizim işimizdir. Biz yaparız o işi. Yani şu işçinin işten ayrıldığındaki yapılan sözleşmeler biz yapmayız. Bunu avukatlara söyledik. Avukatlar geçmiş olsun, biz zamanında bunu aldık dediler. Vermiyoruz. Evet, vermiyoruz çünkü yüz yirmi beş tane mecliste avukat var. Bizden ise maalesef on yedi tane mali müşavir, yeminli mali müşavir kökenli arkadaşlarımız var. Sorunu çözebilirler mi? En son söylediğimde tek bir şey yapabileceklerini söylediler. on yedi tane milletvekilimiz. Bir tek yeşil pasaport konusunda size söz verebiliriz dediler. Ben iki bin on altıdan beri uğraşan bir arkadaşınızım. İnşallah bu mercide yeşil pasaportu almak nasip olur. Mesleğimin en son dönemlerine yaklaştım. Kendi adıma söylüyorum. Ama gördüğüm tek şey var. Meslektaşın dertlerini bitirmek için değil, maalesef artırmak için çaba gösterenlere de bir duruş sergiliyorum. otuz dört yıldır hiçbir şeyi ortada yapmayanlara hala yol vermeyin. Lütfen. Bir daha bir düşünün. Bir değiştirin. Kimin geldiğinin önemi yok. Ben, biz, o, şu demiyorum. Kime verirseniz verin. Ama bir düşünün. Değişiklik iyidir. Değişim bir yaşam biçimidir. Biz, bizim yolumuz belli. Biz bağımsızlık karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde yürüyoruz. Bunun dışındaki bir tercihimiz, herkese kapımız açık. Bu eğitime katılan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bir de son konuşmamın sevgili Nusret Sümer'in bugün doğum günü. Kendisinin doğum günü buradan kürsüden kutluyorum.
Evet. Nusret arkadaşım çok, benim bildiğim yaklaşık otuz beş senedir yaptığı tek şey bu. Yaptığı tek şey bizden olan haberleri taşımak ve insanlara yaklaşmak. Bundan dolayı meslek camiam adıma çok teşekkür ediyorum size. Bir de sevgili Ali Hocam, son söz size bırakmadan önce. Ali Hocam'ın bir kızı oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. İnşallah ülkeme yararlı bir evlat yetiştireceğinden eminim hocam. Her şey için teşekkür ederim. Yeni yılınızı şimdiden tekrar kutluyorum.